Hoş bulduk. Ben Özlem Demirkan, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Konyalıyım, iki çocuk annesiyim. Uzmanlık alanlarım hem çok duysal deneyim, mekan deneyimi hem de mimarlığın başka disiplinlerle olan ilişkisi diyebilirim. Bunlar da sinema ve edebiyat. Özellikle gençler için çok ivmelendirici buldum. Yani hem tasarımla ilgili herhangi bir konuda çalışıyor olurlarsa olsunlar, hangi konuda olursa olsun, onların tasarımın önündeki bariyerleri kırmak, onları nasıl şekilleneceklerine karar vermek ve tabii ki bununla beraber de hani mentörlerden destek almak, akademisyenlerden destek almak. Ben devamını da bekliyorum. Ne zaman isterseniz de. Sosyal İnovasyon Ajansı ile ilgili çok yeni tanıştım. Özellikle bünyenizde çalışan öğrencilerim beni tanıştırdı diyebilirim. Ben çalışmalarınızı çok yenilikçi buluyorum. Toplumsal dönüşümü destekleyecek ve toplumu iyi tarafa doğru dönüştürecek bir sistemin en azından işte çakmağını çakıyorsunuz, ateşini yakıyorsunuz. Bu anlamda çok da keyifli aynı zamanda. Bu anlamda ben çok geçerli, yararlı bir kurum olarak gördüm Sosyal İnovasyon Ajansı'nı.